Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Yeni kalktım. Kamyonumuzu çalıştıralım da biraz havalar dolsun. Şu anda dışarı ne bayağı soğuk herhalde ya. Elimizi yüzümüzü bir yıkayalım. Günaydınlar olsun hepinize. Yeni kalktım, 2 dakika oldu. Yatan <laughs> halini görmeyin. Düzeltledim en azından şöyle. Çabukça şuraya düzeltledim. Ketilimi koydum, su ısınıyor. Kahve yapacağım kendime. Şimdi bir elimizi yüzümüzü yıkayalım da. Şöyle kendimize bir gelelim. Elbiselerimiz. Şöyle. Ne kadar? 1 derece. Güzel uyumuşum ya. Burası şey bir park, böyle boş bir park. Aire sauvage derler işte, böyle hani böyle kahvelik mavelik bir şey yok, sadece ileride bir ışık görüyorum herhalde, orada bir lavabo işte. Lavabo, tuvalet, yani normal minimum ihtiyaç için şeyler var. Ay. Yüzümüzü bir yıkayalım da geliyorum arkadaşlar. Yüzümü bir yıkayayım, kendime geleyim.
Evet. Araba biraz çalışsın. Geçenlerde 2 hafta oldu da az daha aküsüz kalıyorduk. Arabanın aküsü o gün niye öyle oldu bilemedim. Ondan dolayı aslında uzun mola verince bir de mesela ne bileyim telefonu şarja takıyor. Belki Webasto bile şey yapıyor yani, ne bileyim aküden şey diyor Azar, güç kuvvet alıyor, akü araba çalışmadı yani, bayağı bir şey ettiydik yani. Şimdi molanın bitmesine daha var. Bir 20 dakikam var. Dünden işte biz yükümüzü indirdik pazartesi. Ondan sonra yükledik Belçika'ya. Hatta videomda söylemiştim. Şu anda yüklüyüm. Belçika'ya yükledim. Ondan sonra şimdi ben en önemlisi şeyi göstermek istiyorum sizlere. Arabayı stop edeceğim de. Türkiye'deki gelen hediyemizi taktık. Biraz acele taktık da. Şöyle taktım ben şuraya. Şu karanlıkta görünmüyor da ben kapıları geçirdim şöyle. Şurada sigaralar takıyoruz şuraya.
Şuna bakın ya. <laughs> Durun bir dışarıdan bir bakalım. Size ben aslında onun için bu videoyu açtım da şöyle bir hem izleyin. Gerçekten güzel oldu. İçerideki lambayı da kapatayım da daha bir şey olsun mesela. Kapatalım. Bakın çok süper ya. Bakın bakalım nasıl. Görünüyor mu? Çok süper. Veli abi sana teşekkür ederim buradan. Bak sabah sabah gözlerim açıldı. Ay yıldızı bayrağımız şey etti. Şimdi kahvemizi içelim. Suyumuz ısınıyor. Kahvemizi bir içelim de. Ondan sonra yola çıkarız. Bir tane tır çıkıyor. <coughs> Yani hediye şeyimiz bu. Arabayı da istop edelim de yanındakiler yatıyor. Şey olmasın yine de adamları rahatsız etmeyelim. Benim biraz daha zamanım var. Bu şekilde taktım ya işte kabloları geçtim, şuraları yapıştırdım. Yalnız camın şura su şey diyor ya, hava soğuk oldu muydu? Onu artık öyle idare edeceğiz. İşte kapıları içeriden geçirdim. Şuradan köşeden arkaya koydum. Ama iyi oldu. Ben beğendim. Suyumuz ısınsın ketelimizde. Kahve içecek ya. Sabah sabah iyi olur. Şu bayrağı da ona ben bir yeni bir yer bulmam lazım aslında. Şurada da olsa olur ya. Şu araya geçirebilirsem herhalde geçer gibi. Şurada. Tamam. O da şöyle geçti. O da şöyle dursun. Böyle dursun ya bayrak. Hı? O da burada dursun. Böyle.
Şu havlumu şuraya atayım. İş elbiselerim burada arkadaşlar. Bu benim iş elbiselerim. Sürekli şimdi mesela hemen burada yük yerine vardı mıydı? 5 dakikada bir üstümüzü bir değişiyoruz. Dediydim işte Belçika'ya gidiyorum. Namur şehrine. Oradan da Charleroi'dan yükleyeceğim. Zaten sürekli Namur'a boşaltıyoruz. Charleroi'dan yüklüyoruz. Ve o yük Paris'in 78 bölgesi miydi ya? Lime tarafına gidiyor. Yüklediğimiz yük şey yani hep diyor ya işte geri üretim. Mesela plastik şişeleriniz, süt şişeleriniz, çocuk bezi, ne bileyim çamaşır tozu kutuları derken bunlar hep çöpte topluyorlar. Yani zaten ayırt ediliyor. Ayırt ediliyor. Ve onu böyle hani kare şeklinde düşünün. Küp şeklinde sıkıştırılmış o şekilde yüklüyorlar. Bir 20 tondan aşağı değil herhalde. Ve onu ben işte Paris'e götürüyorum. Orada onu tekrardan ayırt ediyorlar. İyice bir makineden geçiyor yani, eziyorlar, biçiyorlar, bir şeyler yapıyorlar ve tekrardan kullanmış oluyorlar. İnce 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 şey çıkıyor ondan da. Ne onun Türkçesi? Fransızcası de grain yani böyle ince ince hani tohum atarız ya böyle domates, biber ne ekmek için. Çok da küçük değil de şu şekilde bir tohum gibi bir şeyler çıkıyor plastikten. Onu da torbalara doldurup İtalya'ya götürüyoruz. Normalde şu andaki hesabım bu. Yani şimdi ben Belçika'ya boşaltacağım. Charleroi'dan Belçika'dan yükleyeceğim. O Paris'e indireceğim. O indirdiğim yerden de tekrar yükleyeceğim. O İtalya'ya gidecek. Ama herhalde ben gitmem. Şey gider. Şoförün biri gider. Durumlar böyle arkadaşlar. Şu anda işte ben deminden biraz kısadan gösterdiydim. Körfez şey bir parktayım. Bir şey yok. Bir ileride şurada ışıklı bir yer var. Herhalde orada artık minimum lavabosu, lavabosu bir şeyler var herhalde vaziyet. Durumlar böyle arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Salı işte ayın kaçı? Ayın 9'u bugün ya. Bugün Bugün abimin doğum günü. Evet, bugün olması lazım. İkinci ayın 9'u. Bugün olması lazım. Nice senelere abim. Ellerinden öperim. İkinci ayın 9'u olması lazım. Ya öyle hatırlıyorum da. Ellerinden öperim abim. Allah cemi cümlemize sağlık, sıhhat versin. Herkese, herkese. Hayırlı işler olsun işlere gidenlere, ne bileyim. Bu. Şimdi kahvemizi bir hazırlayalım da arkadaşlar. Kahvemizi koyalım, hazır olsun. Kaşığım da şurada. Şuna bak, kahve de bitmiş ya. İnan bak, bunu daha geçen aldıydım. Az daha atayım da. Gözüm neye açılsın. Veli abi bu ara tekrar sana teşekkür ediyorum. Bak dün ben de kısadan işte tam video açmıştım. Bu arada çağırdılar beni, yükü indirdim. Vallahi çok beğendim hediyeyi. Yani bir de acayip aydınlatıyor ya. Hani yalan yok, baktım dedim bu acaba aydınlatır mı diye düşündüm bak. Ama şeyleri çok güçlü maşallah ya. Bu LED sistemi mi nedir artık? Diyorum ya şimdi lamba açtım da yoksa acayip yani. Dün hatta ben şuraya takmaya da düşünmüyorum değil. Belki buraya bir şey uydursam ama bu sefer dışarıdakiler görmez. Yalnız ben bunu beğendim Veli abi. Bu sene görüşürsek bu önde dursun. Ben bir de şu arkaya büyüğünden bundan bir tane istiyorum abi. Büyük bir tane. Çünkü ben bütün kamyoncuları da görüyorum. Acayip imreniyorum ya. Çok süper bir şeye benziyor. Ama çok çok teşekkür ediyorum abim. Ellerinden öperim. Selamlar olsun herkese. Can'a da selam ederim, Can'a. Can'a da selamlar. BMW'yle geziyor, BMW'yle. <laughs> İşte diyor ya bu sene ne olup ne bitecek hiç bilmiyor. Hayırlısı olsun diyor. Gerçekten gönül istiyor ki memlekete gelelim. Bakalım durumlar neye gösterecek. Ay, şimdi vaktimiz de dolmak üzere arkadaşlar. Şimdi yandakiler, benim sağımdaki tır gitti de soldaki yatıyor da. Şimdi arabayı hemen çalıştırmayayım. Az sonra yine çalıştırırım. Adam uyusun. Kahvemiz nasıl kaynıyor. Kahvemiz pişiyor kahve. O da tamam.
Yatağımızı da dölendirdik. Ama işte böyle arkadaşlar. Şimdi dün -1 idi. Böyle dur. Şurada benim küçük pastalar vardı ya aslında. Şey neredeydi ya? Elbiseler burada da. Neyse. Şurada şey vardı. Daha dünden şey almıştım, böyle küçük kek gibi pastalar almıştım. Böyle bura şey diyeyim ya, küçük pasta. Böyle küçücük, içi çikolatalı. En azından kahveyle iyi gider şimdi. Bisküvit var, bir şeyler var işte ya. Onları şöyle önden hazırlık yapalım. 3 tane yesem yeter. 3 tane yesek yeter. Şu ki Kuva mıydı neydi ya gümrüğün? Gümrüğün ismi Kuva. Şeyi de yazayım ya. Şu belgeyi de verdi şef bana. Kuva. Onu da ben Belçika'ya girdiğim için Covid'den dolayı yani bir attestasyon. Onu da bir doldurayım da. Kettle iyice bir ısınsın. F Kuva. Le bon ayın 9'u tarih. 2 2021. Tamam. İmzamızı attık, tarihimizi attık. O da tamam, o da tamam. Kağıdımız da hazır. Bu kağıdı dedim bizim şef dünden verdiydi bana. Bu şimdi bize lazım olacak. Şurada dursun. Şurada şöyle dursun diyelim şimdilik de. 5'i 50 geçe çıkacağım arkadaşlar. Saatim dolmuş olacak. 5'i 50 geçe. Şu elbiseleri de aslında şuraya koyalım ya. Şu elbiselerim şurada dursun. Tamam.
7 dakika kaldı. Poşet bana lazım olur. Şöyle dursun. Şurada bizim kağıdımız zaten. Yükü indireceğimiz kağıt. Bugün yükü indireceğiz işte. Şöyle. Bugün ayın 9'u. Şimdi yine de yabancı bir ülkeye girerken SMR'imi güzel doldurdum. Yani maksimum her şeyi doldurdum. Hani tedbir amaçlı. Şurada bizim kağıtlarımız zaten.